Taba Mutfak İftar videosu bölüm bir.
Ne yapacaksın bize bugün?
Bugün çok yöresel bir yemeğimiz olan, çok geleneksel, yöresel bir yemeğimiz olan çıtır tavuk yapacağım.
Yöresel bir yemek.
Evet.
Aşkım hangi yöre o? Hangi yöredensin?
California, The Smith's
Supposing
eyaletine bağlı.
Vay. O zaman hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Önce, ay pardon. Önce sosumuzla başlayacağız. Ama önce tarife bakmam gerekir. Şimdi öncelikle kemiksiz göğüs eti diyor. Bakalım kemiksiz.
Vay canına!
Bakalım kemiksiz.
Ne diyor bu?
Bakalım bıçak. Nasıl istiyorsun?
İşte dolgun olsun. Yumuşak yumuşak.
Çok ince doğramayayım o zaman.
Aynen kalın kalın doğru.
O zaman şöyle bir boyut yeterli olur diye düşünüyorum.
Aynen güzel.
Batu dedi ki ben kamera arkasında olmak istiyorum. Bizim bir kameramana ihtiyacımız var. Videoları güzel çekemiyoruz dedi.
Bence mantıklı.
E böyle de konuşmuyor. Kameraman şey gibi yemekteyiz gibi konuşsana. Bakalım bugün bize neler yapacaksın.
Bakalım Tansu Hanım bugün bize neler yapıyor. Tavukları ne kadar sürede pişireceksiniz tahmini?
yirmi dakika.
İşte kadar ne yapacaksınız? Çay mı içeceksiniz? Kahve mi içeceksiniz?
Ne yapayım?
Ben de fırına beraber mi gireceğiz?
En sevdiğim de replik o. Bir de şey.
Oh, oh my God.
Bu nasıl domates çorbası? Ay. Bir de o.
Bugün çorba da var değil mi menüde?
Evet. Üstelik ta nerelerden özel olarak otları topladık, getirdik, biriktirdik. Tamamıyla kendi el emeğimizle doğal emek.
Vay.
Çok zor oldu bunu yapmak. İçini ben yaptım, pakete koydum. Menüde çıtır tavuk, acılı ekşili bilmem kış çorbası varmış. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Patates, üstelik kendimiz dilim dilim doğrayıp e, özel patates paketine koyup buzluğa koyduğumuz paketiyle beraber, yani hazır değil. Ondan sonra aşkım bu tavuklar da çok ha. Önce sosunu mu yapsak?
Bence önce sosunu yapalım. Bu tahtayı böyle köşeye al.
Şimdi sosu için abla diyor ki bir su bardağı süt. Su bardağımız buradaydı. Hemen alıp geliyoruz. Bir bardak sütümüzü dolduruyoruz. Öncelikle sosumuz için. Çok önemli detay, mutlaka sütümüzü bir bardak <laughs> doldurmamız gerekir.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
İkinci olarak dört yemek kaşığı, bir, iki, üç, dört yemek kaşığı un. Bu videoyu özellikle diğerlerin, diğer yemek videolarından farklı çekiyoruz. Neden diye sor kameraman bey.
Neden?
Çünkü bazı e, yemek tariflerini izlediğimde diyorum ki abla geri zekalıyı anlatır gibi anlatır mısın diye içimden geçiriyorum.
Büyük bir ihtimalle öyle olan bireylerimiz de çoktur. O yüzden kolaylık sağlıyoruz.
Peki sana bir soru soracağım.
Evet.
Yemek yaparken kuralcı mısın? Böyle tarife bakarken illa o ölçüde mi olmak zorunda, kendi kafana göre katıyor musun?
Evet. Evet, çünkü kendi kafama göre katarsam aslında bu biraz da çok fazla profesyonelleşmediğim için olabilir. Kendi kafama göre katarsam güzel olmayacağını düşünüyorum. Mesela evde yapıyordum ben. Annem şey yapıyordu. Rastgele koyuyordu. Ben de diyordum yok güzel olmayacak. Anne tecrübe.
Yani verildiği tarife de en güzelidir yani, değil mi?
Evet.
Fazlası azı zarar.
Evet, o, o yapan zaten bu işte ustalaştığı için bence bir sürü yapmıştır yani.
Yani başlangıç hiç bilmeyen için ölçüye tam uysun diyorsun.
Aynen. Yani benim bilmediğimi mi burada götürmeye çalışıyorum?
İnanılmaz bir acemilik.
Hayır aşkım ya.
Şimdi un, bir adet yumurta. Yani bir adet koli dört, hani otuz tane oluyor genelde içinde. Bir tanesini alıyoruz. Yumurtayı kırmak için tık sivri bir yere vuruyorum. Bunlara da tikim var.
Ha, yumurtayı parmağıyla sıyıran ilk defa gördüm.
Bunlara tikim var. Tam gelmesi için rahat etmiyor.
Sen vay be.
Evet. Şimdi bir çay kaşığı tuz koyuyoruz. Koyuyoruz. Bu tuz biraz tuzsuz.
What?
Tuz tuzsuz da ablamın lafı. Buradan şimdi diyecek benim lafım. Selamlar. Bir çay kaşığı pul biber. Pul biber.
Ben hala tuz tuzsuz lafındayım. Güzelmiş, onu kullanacağım.
<laughs> Bir çay kaşığı karabiber. Sen seversin baharat.
Mesela bizim ilişkimizde öyle bir nokta var değil mi? Sen çok tatlı seversin, ben baharat. Kesin bizim gibi olanlar vardır.
Evet. Evet. Bizim gibi olanlar yoruma.
Bir taraf full tatlı.
Ne alacaktım? Aynen. Üç diş sarımsak. Aklım çalışıyor. Sen böyle çok sağlıklı yemek şeyindesin. Tribi.
Yoruldu ben ama.
Onlar bizim, bu bizim nişan magnetimiz. Bu bizim Batu'nun askerden geldiği anımız. Bu bizim, onu söylemeyeyim. Bu da bizim <laughs> bu da bizim nikah hatıramız. O kadar. Akıllıyım. Ne var?
Çok peşinden koştun ama.
Kim?
Sonra evlendim ben de.
Kim?
Sen evet.
Ben. Ben senin peşinden koştum.
Konserde konuşmak için bahaneler falan filan.
Ya yalan söyleme Batu. Nasıl tanıştığımızı anlatalım mı? Nasıl tanıştık? Benim bir...
Beni nasıl kandırdım, düşürdüm bu tuzağa.
Ya yalan söyleme. Benim bir arkadaşım var, Gamze. Bir gün Yusuf Güney'in şu an Astral Seyahat'te olan, bizimle değil, <laughs> konserine gidelim dedik. Üniversite okuyorum burada, Elazığ'da. İşte gittik. Önümüzde de böyle uzun boylu bir çocuk. Ben de dedim ki bu
Ne giymiştim hatırlıyor musun?
kot ceket. Önümü o kadar kapatmışsın ki.
Kollar nasıldı? Kot ceketin kolları nasıl?
<laughs> Kamuflaj.
Ha, Ha, tarzdım ama değil mi? Ee?
Ondan sonra önümüze gidiyor. Gamze de şey dedi. Video çekmeye çalışırken sana herhalde şey dedi. Bunu tutar mısınız bunu? Çeker mi?
Çeker misin öyle bir şey dedi.
Ya da sen dedin. İsterseniz ben çekeyim falan gibi bir şey söyledin.
Ben dememişimdir. Ben çok kızdım o, o konserde.
Vallahi sen dedin. Aynen sen dedin. Ya yalan söylüyorsun o konserde.
Normalde ben konsere gitmem. Bugün arkadaşlar ısrar etti.
Ben de gitmek istemiyordum. Gamze söyledi. Baktım akşamında. Yo sen Instagram'ımı sordun.
Ama bir detaylı patlattım.
Aynen sen koşmuşsun.
Beni nasıl dolandırdığını.
Şey, dolan <laughs> kendin dolandırılmak istenmişsin. O sırada sahnede bir sürü ışık olduğu için meğerse benim gözümü ışıktan mavi sanmış. Ama nasıl onu sanmış anlamadım yani. Lens falan döktü gözümde.
Senin gözün bal rengi gibi bir şey ya. Işık deyince büyük ihtimal parladı gibi bir şey oldu. Mavi gözüktü.
Bal rengi. Ama Instagram'da eklediğinde fark ettin ama böyle şey yapıyor.
Kızım.
Aralıklarda fotoğrafımı beğeniyor. Bir gün beğeniyor, ben de biliyorum yazacağını.
Onlar bak o eski taktik. Onu çoğu erkek yapar. Böyle. Direkt hepsini beğenmek abaza gibi olurdu.
Ha, o hiç şey olmadı değil mi?
Böyle her gün bir iki tane beğenecek.
Şey yap, ben anlıyordum zaten, şey diyordum. Ha, bana mesaj attırmaya çalışıyor herhalde.
Aynen.
Ben karşılık da vermiyordum çünkü biliyordum yazacağını.
<laughs> İlk mesajı kim atmıştı peki?
Sen tabii ki.
Allah Allah.
Aşkım ne yazdığını bile hatırlıyorum.
Ne yazdım?
Şey on bir gibiydi saat. Günaydın. Samimiyetsiz gülücük attın. Baktım fotoğraflarımı beğeniyorsun. Ben cevap vermiyorum. Ben de öyle yaptık. Öyle yaptık yani. Ondan sonra konuşmaya başladık. Ondan sonra şeyi fark ettik. Ben normalde ben de Batu da böyle çok konuşkan biri değiliz ilk girdiğimiz ortamlarda. Çekingenizdir. Ama birbirimizle o enerjimiz mi uyuştu diyelim. Çok rahat aklımdan ne geçiyorsa söyleyebiliyordum ona mesela. Herkesin yanında öyle olamıyordum. Şimdi e, üç diş sarımsak koyduk arkadaşlar. Ondan sonra bir yemek kaşığı acı sos koyuyoruz. Bizdeki tatın, aha reklam işbirliği. O zaman yeterli.
Öyle.
Sonra zehir zıkkım olur, yemeyiz. Şimdi bir çay kaşığı da normal ölçüde çay kaşığı. Tepeleme koymayalım, az koyalım. Acı sosumuz acı diye düşünüyorum. Böyle koydum. Koyduk. Ondan sonra yarım çay kaşığı karbonatımız kaldı. Aldık değil mi karbonat? Yarım çay kaşığı koyacaktım. Şimdi içimiz bu kadar. İçimiz dışımız. Ama sanki şeyin biraz daha yoğun muydu?
Ne?
Bir içini çeker misin? Tarifte sanki biraz daha, ama unun tam bulamadım. Belki de daha katılaşacak. Şimdi geliyoruz. Tavuğumuzu alıyoruz. Yaptığımız nefis acı e, sosumuza böyle bırakıyoruz. Bunun bu arada iki üç saat dinlenmesi gerekiyor. Saat beş. Ana. Biz bir buçuk saat falan dinlendirebileceğiz. Çünkü kızartma şeyi olacak süreci. Değil mi aşkım? Sonra una bulayacağız işte ama dinlendikten sonra. Aslında şey görünüyor ama sosu az değil ya. Baksana.
Bir bak.
Gönderir ya bu. Yeterli.
Tabii canım. Onu bile koyabiliriz. Bayağı çok geldi sosu. Evet, bunun böyle kapağını kapatıyoruz. Dinlendirmeye bırakıyoruz. Buzdolabına bırakacağım. Tercih meselesi. Burası yine sular altında olmuş. Evin sorunlarından bahsedelim biraz da. Neyse. Ee, böyle kaldıracağız. Normalde iki üç saat en az bekletilmesi gerektiği yazıyor. Bizim vaktimiz yok. Bir, bir buçuk saat bekleteceğiz. See you.
Ne yapıyoruz şimdi?
Tavuğumuz ne durumda? Bakalım. Pınar başı pıtırak, gelin kızlar oturak. Oh, sarımsak. Oh, ruhuş. Ruhuş.
Özleşmiş mi sence?
Yani artık bu kadar özdeşleşmediyse bile yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şimdi e, şey hazırlıyoruz. Bir tabak un. Bu kadar. Bu kadar yeter mi bu da? Şimdi o direkt
Çok bile ya. Fazla.
fazla değil.
Yeter yani.
Yeter yeter. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Yağımızı kızdıracağız. Çünkü direkt kızgın yağ atıyordu. Değil mi?
Nasıl kızdıracağız?
Bana bak. Kız çabuk. Diyeceğim. Gerizekalı aptal diyeceğim. Kızınca haber ver Canikom. Şimdi size batırmanın usulünü anlatıyorum. Bu tabağı da buraya koyayım. Evet. Şimdi unumuzu aldık. Unumuzu almadık. Tavuğumuzu aldık. Una buluyoruz. Fazla ununu böyle sirkeleyerek. Ama elimizde durmuyor. Heh, buraya koyuyoruz. Çatal çatal tavuk. Çatal çatal çatal. Müthiş. Evet, buluyoruz. Bula. Allah'ından bul. Böyle fazla unumuzu sirkeliyoruz. Halı gibi. Ay, elimizde tutamıyoruz ama olsun. Şimdi böyle bu işlemimizi tavuklar. Aha ya kızıyorum diyor. Kızdığını belli etmeye başladı. Bitene kadar tekrar edeceğiz. Kameraman bey kamera arkasında saklanarak bütün işi bana yıktı sağ olsun. Şimdi kızmaya başladığı gibi bir tane atıp denemek istiyorum. Şimdi atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kızmamış. İnşallah tadı videodaki gibi güzel olur. Olmazsa bitti. Normalde bunları galeta unu falan yapılıyor diye biliyorum da.
Yorumlarda okudum o videonun ben.
Ha?
Herkes tartışmış işte niye başka bir şey kullanmadın? Gevrek mevrek kullanıyorlarmış.
Ay evet.
Hangisi daha güzel oluyor diye sormuşlar. Herkes un demiş. Unun tadı başka oluyor falan demişler.
Hadi ya.
Vallahi.
Çok sevindim buna.
O yüzden bu tarif güven verdi biraz.
Aa çok iyi. Aptal ya. Kızsana. Bak şimdi kızıyor. Ana.
Peki akıllarda bir soru.
Ha.
Pişenleri nereye koyacağız?
Servis tabağı açacağız ama elim kirli. Onu da sen alacaksın kameraman şef bey.
Hangisinden alacağım?
Şunu alabilirsin tekrar sar.
Bu mu?
Hı.
Tamam.
Buraya koyuyorum.
Teşekkürler. Aşkım bak ya şimdi kızdı.
Evet. Bayağı köpük köpük olmuş.
Oo.
Pişiyor mu? Kaldır bakayım.
Bak. Oo.
Vay.
Rengini yavaştan almaya başlamış. Bir tane daha destekleyebiliriz. Oo.
Ses gelmiyor mu? Cız ses.
Aşkım o önceden attık bence ondan kaynaklı. Yamake mage kako kako. Yana gel mage kako kako. Acaba kaç dakika kaldı kako? Kako. Bana gözlerle anlatıyor bu. Şeflik yakışıyor mu bana?
Evet. Çok tatlı gözüküyorsun.
Çabuk kızarsın ya. Kızarmıyor. Biraz da sofrayı kuralım. Yemek pişince peki mutlu olmam. Oh, tulşu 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 tulşu. Bu ne, o kadar doğal yaşam ki içinde otlar var. Dereotu mu ne bu? Dereotuna benziyor. Peki senin sevdiğin turşu ne Batuhan Bey?
Kondisyon net.
Hı hı. Bir arada viral olmuştu ya sarımsak turşusu.
Tavuklar ne alemde?
Bir bakalım hemen. Oo!
Güzel mi yaptın?
Aptal tavuk.
Wow.
Şef gösterisi. Şimdi bence yeterli bu kadar şefim. Bir kamerada bakayım. Onu da öyle görünüyordu kamerada aslında.
Güzel.
Yoksa biraz daha kızarmış ister misin? Akşam dersin aşkım bir daha yap. Bir daha yap. Çıtır tavuk. Bir daha yap. Dersin.
Bakacağız tadına. Bunun da puan çekimi olacak.
Ha? Puan çekimi. Aha okuyor.
Ezan okunuyor. Çabuk oruçlar.
Hemen su içmeliyim. Aşkım suyumuz da bu şekilde görünüyor ama kusura bakmayın da. Batım doldu.
Doğallık aşk.
Ha, doğallık. Allah'ım sen tuttuğumuz oruçları kabul et. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Amin. Hemen çıtır tavuğun tadına bakmalıyız. Bu sosu da yanımda getireceğim. Neyse fark etmez.
Gerçekten mi?
Müthiş. Bir baktım patates bile kızartmayız. Şimdi bizim iftar soframız, fakir soframız bu şekilde. Eminim herkes diyecek bu nasıl iftar sofrası. <laughs> <laughs> Bu siz bilmezsiniz.
Yorum.
Kaliforniya Distributed eyaletine ait yöresel ve o e, oradaki geleneğe göre bunu yaptığın zaman yanında hiçbir şey yapmaman gerekiyor. Sadece bunu yemen gerekiyor ki tadını alabilesin. O yüzden bir şey yapmadık. Bizim bir iftar maceramız bu şekildeydi. Siz de beğendiyseniz, böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun, beğenin, yorum yapın. Başka ne yapabilirler aşkım? Bye! Bye!